Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte uçak uçuracağız. Bakın bakın. Nereye koysam? Koyacak yer bulamıyorum. Hı, ah. Bakınız efendim. Bakın. Bakın bu uçak ya. Geliyor. Bu. Arkadaşlar şimdi diğer diğer videomuza geçiyoruz. Arkadaşlar top oynuyorum. Bakın. Top oynayacağız. Lan. Bakın. Bakın top var ya. Uy, adam lafı soktu. <laughs> Halının üstüne çıkıyoruz arkadaşlar. Bakın halı. Bakın. Bakın halı. Videoda saçma şeyler yapmaca P T bir. Merhaba arkadaşlar.
Ha.